İstiklal Marşı ve Mehmet Akif. Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmi yılında bir milli marş yazdırılmasına karar vermişti. Bu marş, Kurtuluş Savaşı'nın heyecanını gelecek kuşaklara duyuracaktı. Yeni kurulacak olan bağımsız Türk Devleti'nin milli marşı olacaktı. Bunun için Kasım ayında şairlerimize bir yarışma yapılacağı, kazanana beş yüz lira ödül verileceği duyuruldu. Mehmet Akif bu yarışmaya katılmadı. Bunun sebebi verilecek ödüldü. Çünkü o, milletine gönülden bağlıydı. Ne kadar ihtiyacı olursa olsun, Kurtuluş Savaşı'nın acılarını ve Türk milletinin kahramanlığını parayla anlatamazdı. Yarışmaya yedi yüzden fazla şiir gönderilmişti. Fakat zamanın Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, herkesi etkileyebilecek ve o günlerin heyecanını anlatabilmiş bir şiire rastlamadık, diyordu. Bunun üzerine Mehmet Akif'in de yarışmaya katılmasını sağlamak için çareler arandı. Hamdullah Suphi, Akif'e bir mektup yazdı. Yarışmaya katılırsa kendisine para ödenmeyeceğini söyledi. Türk milletine etkileyici bir marş yazmasını kendisinden rica etti. Onun yazacağı marşın çok güzel olacağından herkes emindi. Kendisine para ödenmeyeceği söylenince Akif, Ankara'daki evinde marşı yazmaya başladı. Kısa bir zamanda bitirdi. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Akif'in şiiri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca okundu ve alkışlandı. Sevinç gözyaşları içinde milli marş olarak kabul edildi. Marşın kabulünden sonra kendisine ödül olarak belirlenen para teklif edildi. Mehmet Akif bunu kabul etmedi. Parayı ihtiyacı olan kimselere bağışladı. İsmail Hakkı Şengüler, kısaltılmıştır.